Merhabalar. Fast Food Tarihi video serimize her yaştan ve kültürden insanın severek tükettiği patates kızartması, daha cool bir deyişle French fries ile devam ediyoruz. Patates kızartması yüzyıllardır keyifle tüketilen, sevilen bir atıştırmalıktır. Farklı kültürler ve ülkeler çıtır çıtır tuzlu atıştırmalığın doğum yeri olduğunu iddia ederek yemeğin kökenlerini bir şekilde gizemle örtmekte. Bununla birlikte patates kızartmasının kökeni hakkında en yaygın hikaye 17. yüzyılın sonlarında Belçika'da yaratılmış olması. Patates kızartmasının başlangıçta toplumun alt sınıfı için bir yiyecek olarak yaratıldığını, patateslerin ince şeritler halinde kesilip kızgın yağda kızartılmasıyla yapıldığı iddia ediliyor. Patates kızartması popüler hale gelip hızla benimsendikten sonra Fransız mutfağına dahil oldu ve Fransa'da tanınmaya başladı. Fransız şefler patates kızartmasını otlar ve baharatlarla çeşnilendirip çeşitli soslarla servis ederek yemeğe kendi dokunuşlarını kattılar. Bu müthiş atıştırmalık 17. yüzyılın ortalarında Fransız bir şefin dönemin Fransız kralına patates kızartmasını servis etmesiyle beraber French fries olarak anılmaya başladı. French fries hızla Fransa'dan Avrupa'nın diğer bölgelerine yayıldı ve kısa süre sonra Atlantik üzerinden Kuzey Amerika'ya ulaştı. Yemek, 1. Dünya Savaşı sırasında Fransa'da görev yapan Amerikan askerlerinin patates kızartması ile tanıştıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde de popüler hale geldi. Savaştan sonra McDonald's ve Burger King gibi fast food zincirlerinin 20. yüzyılın ortalarında menülerine eklemesiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde patates kızartmasının popülaritesi artmaya devam etti. Bugün patates kızartması tüm dünyada servis edilmekte ve fast food kültürünün temel bir parçası olarak rol almakta. Patates kızartmasının tarihi büyüleyici olsa da yemeğin kökeni hakkında başka iddiaların da olduğunu not etmek önemli. Gerçek kökeni ne olursa olsun patates kızartmasının her yaştan ve kültürden birçok insan tarafından sevilen ve ikonik bir yiyecek olduğunu kabul etmeliyiz. Sonuç olarak patates kızartmasının kökleri 17. yüzyıl Belçika'sına kadar uzanan büyüleyici ve zengin bir tarihe sahiptir. İster ucuz ve doyurucu bir yemek arayan insanlar tarafından, isterse yemeği yükseltmek isteyen Fransız şefler tarafından yaratılmış olsun, çıtır çıtır tuzlu atıştırmalıklar tüm dünya mutfaklarının temel maddesi haline geldi. Bir dahaki sefere patates kızartması yerken bu lezzetli yemeğin zengin tarihini ve kültürel önemini düşünmekte fayda olduğunu bir kez daha hatırlatmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.